Ben Sevil Özbademci, yirmi sekiz yaşındayım, altı senelik evliyim, ameliyathane hemşiresiyim, Gaziantep'liyim, yarışmaya Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesinden katılıyorum. Tarzım ve duruşumla yüz bin lirayı kazanmaya geldim. yüz bin lira benim olacak.
Ay nereye geldik biz böyle ya?
Antep'in hamamlarına mı geldik?
Sıcak değil mi ya? Bilsek başka bir şeyler giyerdik sanki.
Ya dün bahsetmişti bence hamamlar falan diye. Bilsek hazırlıklı gelirdik yani.
Aynen yani ne bileyim.
Gerçekten çok sıcak.
Hanımlar sıcak diyorsunuz da nereye geldiğinizin farkındasınız değil mi?
Ya sanırım galiba.
Hamama geldik galiba. Hamama geldik.
Aşağıdan böyle bir sıcaklık falan da geliyor
Aynen bir sıcak hava
Evet.
zaten.
geliyor.
Dün Sevil hamama geleceğimizden bahsetmişti ama nasıl bir sürpriz olduğunu söylememişti. Sizce bizi neler bekliyor?
Sürprizlerle dolu dedi. Bakalım Antep'in hamamlarında neler olacak?
Bence bol terlemeli bir gün bekliyor.
Hamam terletir derler.
Evet, çok sıcak gerçekten. Böyle ne yapacağız bilmiyorum.
Bence bizi terletecek bugün iki günden beri, üç günden beri soğuk soğuk diyordu.
Değil mi?
Bence bizi sıcak yere o yüzden getirdi yani. Bayağı üşümüş.
Bence de olabilir.
E siz de dışarıda karşılama yapınca soğuk diye, hamamda olunca sıcak diye şikayet ediyorsunuz ama.
Ne yapalım işte.
Yani ortayı bulamadık bir türlü. <laughs> Aynen.
Sevil bize hamamda nasıl bir karşılama yapacak gidip görsek mi artık? Ben çok merak ediyorum.
Yani çok merak ediyorum gerçekten bu hamamda bize neler yapabilir?
Evet. Ben de çok merak ediyorum.
Gerçekten merak ettim. Bence gidip bir bakalım.
Aynen kızlar gelin
Bence de.
Haydi bakalım gel.
bir gidelim ya bir bakalım.
Antep'in hamamları meşhurdur. Yani neler yapacak bize bekliyoruz.
Aynen bakalım.
Sevil Gelin'in hamam karşılamasına hoş geldiniz.
Bahçada mışmış, sararıp yere düşmüş, sevdiğim hattuşanım aklıma düşmüş. Eyledir eyle, derdini söyle, arayıpsa bulamazsan gel bana söyle.
Kara üzüm hapesi, le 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 canım, gönlüm sevmez herkesi, esmer sen güzelsin, olursa o kız olsun, vay le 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 canım, esmerler hovardası, esmer sen güzelsin.
Evet hanımlar, nasıl buldunuz karşılamamı?
Vallahi ben çok beğendim. Ee, çok güzel oldu. Çok eğlendim.
Teşekkür ederim.
Enerjimi attım şöyle bir.
Kesinlikle ben de çok eğlendim.
Ben de çok beğendim. Çok güzel olmuşsun ama çok terledik. Gerçekten çok sıcak.
Yani hamam sıcak olur hanımlar, biliyorsunuz, alışık olmanız lazım. Gaziantep'lisiniz.
Ve elbisen de sanki buraya olmamış gibi ya. Düğün salonunda olsaydık tamam.
Yani Emineciğim, bence elbisen buraya gayet uyumlu.
Hamama mı?
Hamama mı gerçekten?
E, yani mekana göre bence çok uygun.
Sen hamama gelirken kınalık mı giyiyorsun?
Hamama böyle kınalıkla mı geliyorsun?
Geliyorsun.
Yani işleme var bakın, e, peştemalle çıkamazdım yani hanımlar. E, ayrıca karşılamaya da gelirsek bence karşılamam gayet güzel oldu.
Yani.
Evet.
Ellerinizde,
Evet, ben e, ekibi
Ben beğendim.
ağzınıza sağlık.
beğendim. Evet,
Çok
E, çok
güzel olmuş o.
eğlendim.
eğlenceliydi bence de.
Yani eve ne zaman gideceğiz? Ben yapış yapış oldum ya, nefes alamıyorum.
Tatlım, bir göbek taşında da bir e, sürprizim var. Ondan sonra geçebiliriz.
Bir de bu ne böyle? Benle aynı boyda.
O bir dekor.
Altıncı arkadaşımız mı? Aynı boy sıralamasına girmişiz gibi yani. Tamam da şöyle eğilsem aynı boydayız hemen hemen.
Zümrüt yine de bence çok şey yapma, devirirsin falan.
Sakalım tutmayacak bugün, korkmayın.
İnşallah, inşallah bakalım.
Ay ya bari davul çalsın oynayalım belki.
Tamam, oynayarak geçelim o zaman.
Gidelim. Unuturuz terlemeyi.